Tottenham yeni teknik direktörü Thomas Frank'ın sisteminde yeri olmayan Yves Bissouma'yı kulübü Fenerbahçe, Juventus ve A S Roma dahil pek çok takıma önerdi. Bu takımlar arasında Beşiktaş da yer alıyordu. Hatta siyah beyazlılar Bissouma şansı ortaya çıkınca Jens Cajuste'dan bir çırpıda vazgeçti. Norveçli üst üste iki kez istedi Malili, ön libero iki bin on sekizde Brighton'a geldi. O dönemde Manchester United Teknik Direktörü olan Ole Gunnar Solskjaer, Bissouma'yı önce iki bin yirmi ila yirmi bir sezonunda sonra da iki bin yirmi bir ila yirmi ikide transfer etmek istedi. Transfer gerçekleşmedi. Norveçli teknik adam şimdi yine Bissouma şansı ortaya çıkınca transferin bitmesi talebinde bulundu. Beşiktaş adına Fırat Özdemir dün Orkun Kökçü'yü indiren Beşiktaş apar topar Bissouma için de harekete geçti. Hem de Fenerbahçe, Malili oyuncuyu ikna etme aşamasına gelmişken. Fenerbahçe Muzzi Özcan'ı Londra'da devreye sokarken Beşiktaş adına Bissouma'yı zorlayan menajeri Michael Enko'nun arkadaşı Fırat Özdemir oldu. Beşiktaş bir adım önde. Fenerbahçe, Tottenham tarafını ikna etmeye çalışırken Beşiktaş tarafında ise bizzat teknik direktör Solskjaer, Malili ön liberoyu aradı. Kendisine siyah beyazlı formayı giydirmek istediğini söyledi. Jose Mourinho'nun aramadığı ortamda Norveçli'nin bu hamlesi Beşiktaş'ı öne geçirdi.